Evet, bunu da normalde yapmıştım ama ağır çekimde çektiğim için bir kez daha gösteriyorum. Uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin torku sıfırdır. Bu zaten çok doğru bir yargı. Hani bu yargının doğruluğu su götürmez bir gerçek. Bir ikiye gelelim, üçe gelelim. Bir cismi etki eden kuvvetin cismi döndürme yönüyle kuvvetin, kuvvetin torkunun yönü aynıdır. Yalan yanlış. Burada da ben çizmeye çalışmıştım. Birinin yönü böyle böyledir. Birinin yönü ise böyle ya da böyledir. Yani bu iç dış anlamındadır. Yani şöyle bir hareket vardı. Biri böyleydi, biri böyleydi. Bu, bu, bu budur. Bu parmaktır. Bu yöndür. Budur. Bir de üç var. Bir kapıyı açıp kapama olayını en küçük kuvvetle yapabilmek için kapı kolunu menteşelere en yakın yere koymak gerekir. Burada da şu direkt geliyor aklımıza. Hani ben buraya temsil olarak çizdim. Dedim desteğimiz, menteşemiz bu olsun. Kapımızın yükü bu olsun. Şimdi ben en yakın yere buraya koyarsam F çarpı R eşittir üç R çarpı P olacak. E hoş değil. Bu, bu, bu olmaz. üç, üç R çarpı P. Heh. E, o yüzden koyabildiğimiz kadar uzağa koymalıyız. Bu da yanlış. E, bu da yanlış. Buradan yalnız bir çıkıyor. Ağır çekimli hallerinde koyarım. Tebrikler. Soruyu da anladınız umarım.